Ha, tamam. Tamam. Bir e, e, konuşamadım. Geleyim. <laughs> Geleyim. Geleyim o zaman ben. Durun. Ben geleyim, durun. Geliyorum. Geldim.
Neredesin sen? Sen neredesin?
Merhabalar. Ben hastaydım, yatıyordum. Ee, şimdi kendime geldim çok şükür Allah'a. Yayın açtım.
Oy maşallah iyileşmişsin.
Merhabalar bu arada, iyi yayınlar hepinize.
Aşkım bu ne güzelliktir yahu.
Estağfurullah sizin güzelliğiniz. Siz çok güzel bakıyorsunuz bence şu an.
Ne yapıyorsun Cemoş?
İyiyim, ne yapayım, oturuyorum kanka, yayın açtım öyle işte. İyileştim ya birazcık, kendimi hissettim. Baktım herkes sallanıyor, herkes çok merak ediyor. En azından bir bilgilendirme yapmak istedim. O yüzden yayın açtım şimdi.
İyi yapmışsın, çok iyi yapmışsın.
Siz ne yapıyorsunuz?
Biz ne yapalım işte?
Ne yapalım? Halı oldu.
Biz de seni konuşuyorduk.
Evet, beni hala ilan ettiler.
Hayırlı olsun.